Ne oldu? Battı mı? Ellerim buruş buruş olmuş. Ellerim buruş buruş olmuş. Yavaş vurma oğlum, üstümüze sıçrıyor. Bırak telefona dokunma, dokunma. Yasak ona dokunmak. Hı. Annenin ilacıymış o. Kimin? Kimin? Dedenin değil, annenin o. Babacığım. Dedenin ilacı ne arasın burada? Ver balım bir tane balık. Bırak o ilacı, balık ver. İlacı yerine koy, bir balık ver bana hadi. Hop. Balık balık. Onu boş ver. Balığın bir tanesini ver buraya. Heh. Hı, buraya koy bakalım. Hı, aferin. Tamam bekle, ben şimdi ayarlayacağım onu. Ben ayarlayacağım onu şimdi. Kuyruğu oğlum o. Kuyruğu. Şimdi ben ona sos hazırladım. Sos sürüyoruz önce. Tamam mı?
Baba.
Sos sürüyoruz. Bakalım nasıl bir lezzet ortaya çıkacak. İlk kez yapıyoruz. Değil mi babacığım? Bir tane de limon koyuyoruz içine. O kesmeyi unuttuk bunu ama. Tamam dur, onu da keseceğim birazdan. Hı. Biraz zeytinyağı alalım. Hop. Hı. Süreceğim şimdi. Hı. Pişireceğiz onları birazdan. Sen de balık yiyecek misin bu akşam? Yersin değil mi? Tamam, o pişecek o.
Baba.
Dur ben isteyeceğim onu senden. Bekle şimdi.
Hoppa. Önce limonu keselim. Toprak hanım. Dur. Limonu ver önce keseyim. Hı. Koy sen bakalım buraya. Aferin benim oğluma. Onunla işimiz yok. Onu bırakır mısın kenara şimdilik? Elindekini. Heh, orada dursun o. Telefona da dokunma lütfen. Video çekiyor telefon bizi. Sonra izleyeceğiz, tamam mı? Sonra. Ne oldu, ne oldu? Bak bunu kesmeyi unutmuşuz. Hı hı. Hı hı. Lütfen onu. Kızma öyle, kızma. Gel şu ellerini yıkasan. Babacığım bir dakika ya. Ellerin. Babam ellerin çok batık, çok batık. Gel burada ben şimdi sana çeşmeyi açacağım, ellerini yıkasan. Bir de bu bulaşıkları yıka, tamam mı? Hem ellerini yıkacaksın hem bulaşıkları. Gel böyle gel. Toprak eli. Gel. Hı.
Baba.
Gel.
Baba.
Dur alacağım ben şimdi onu. Bir dakika önce ben kendi ellerimi yıkayayım. Sen dokunmasan her yere daha iyi olacak aslında ama. Gel. Babacığım niye sen taşıdın ki sandalyeyi? Her yer yağ oldu. Çık bakayım. Çık hadi. Hoppa. Dur kollarını sıyırayım dur. Hı. Balıklara dokunma, tamam mı? Hı, uzat ellerini şimdi ileri doğru. Hı. Yıka bakalım. Hı.
Hadi bakalım fırına, fırına giriyor balıklar. Al sabun da biraz ellerine. Şunun içinde yıka ellerini. Uzat ellerini. Hmm.
Baba.
Yıka oluşum.